Merhaba arkadaşlar, ben Volkan. Fenerle Kimse Başa Çıkamaz podcast serimizin bir yenisiyle karşınızdayız. Bugünkü podcast'imiz yarın e, oynayacağımız, yarın akşam oynayacağımız, kendi sahamızda oynayacağımız Avrupa Ligi'ndeki e, Union Saint Gilloise e, takımını biraz e, tanıyalım amacıyla e, yaptık. Hem e, rakibimizi tanıyacağız hem de maç öncesi biraz da e, maça ısınacağız. Şimdi Union Saint Gilloise e, genç bir takım. Yaş ortalaması yirmi dört nokta altı. dokuz tane milli oyuncusu var. Belçika Ligi'nde e, şu anda on ikinci sırada. E, takımın değeri yetmiş yedi nokta üç milyon euro. E, iki galibiyet, dört beraberlik, iki mağlubiyet e, aldı bugüne kadar oynadığı e, bu sezonki maçlarda. E, iyi bir sezon geçirmiyor, on ikinci sırada. yedi tane gol atmış, yedi tane gol yemiş. Çok da fazla gol de atamıyor, onu da söyleyelim. altı maçta, şey, sekiz maçta yedi gol atabilmiş. Ama az da gol yiyor, onu da ayrıca ekstradan belirtmek gerekiyor. E, oyuncu değeri e, olarak da Belçika Ligi'nin en değerli üçüncü e, takımı. E, işte son dört maçına bakarsak da üç beraberlik bir mağlubiyet almış. Yani en son galibiyeti beş maç önce almış. O yüzden kötü bir dönemden geçtiğinden bahsedebiliriz. E, yani bizim için iyi bir dönemde yakaladık diyebiliriz. E, kulübün tarihine baktığımız zaman e, çok köklü bir e, kulüp. Ta bin sekiz yüz doksan yedi yılında kurulmuş e, köklü kulüplerden biri. on bir lig şampiyonu ve üç tane Belçika kupası almışlar. Ama esas e, işin en ilginç e, bir istatistik onlar açısından son üç sezonda üç şey iki şampiyonlukları ve bir tane ikincilikleri var. Yani son üç e, sezonu Belçika Ligi'nde bildiğiniz e, domine etmişler. İşin daha da ilginç olan tarafına şimdi geliyoruz. dört sene önce ikinci ligde e, birinci oluyorlar ve üç sene önce e, Belçika Süper Ligi'nde mücadele etmeye başlıyorlar ve e, ikinci ligden çıktıkları sene şampiyon oluyorlar. Yani öyle bir takım. E, bu çok görülmedik e, şeyler bunlar ve hani şeyde baktığınız zaman e, oyuncularına baktığınız zaman, takım değerine baktığınız zaman iyi de değeri olan bir takım. Demek ki buradan anlıyoruz ki bizim bir zamanlar hatırlarsınız Adana Spor'u aynı şekilde İstanbul Spor'u bir şekilde ikinci ligden çıkarıp yıldız oyuncularla takviye edip bir yerlere gelmeye çalışmışlardı Türkiye'de. Belki aynısını Belçika Ligi'nde Saint Gilloise'la yapıyorlar. Bilemiyoruz onu ama çok başarılı olmuş son üç sezonda. Hani bu sezon kötü gidiyor ama bu kötü gidecekleri anlamına da gelmiyor. O yüzden çıkışı bizim maçlarıyla yapmazlar umarım. E, yine tedbirlerimizi almışızdır büyük bir ihtimalle. E, üç beş iki formasyonda oynuyor e, Saint Gilloise. Forma renkleri de sarı lacivert, bizimle aynı renkleri kullanıyorlar. Ee, en yüksek e, değerde olan oyuncuları da iki tane stoperi, üçlüdeki iki tane stoper, biri on milyon euro, biri altı milyon euro. Ve yeni transfer ettikleri sağ kanat oyuncusu ve diğer sol kanat oyuncusu, e, iki tane de defansif orta saha oyuncuları, e, değerleri yüksek oyuncular. Kendi içinde değerleri yüksek oyuncular. Yoksa bizimle tabii ki kıyaslanamaz. Ha, bize kıyaslanamaz deyince bizim e, takımın e, şu anki piyasa piyasa değeri yanlış oldu. Oyuncuların toplam değeri iki yüz otuz bir nokta üç milyon euro. Yani şey, rakibimizin yetmiş yedi nokta üç milyon euro, bizimkisi iki yüz otuz bir nokta üç milyon euro. Yani şey, üçe katlamışız, e, öyle diyebiliriz. Bizim yaş ortalaması biraz yüksek, yirmi yedi nokta yedi. Avrupa Ligi'ndeki ilk maçımız olacak. E, can sıkıcı bir e, derbi mağlubiyeti sonrasında çıkışa e, geçeceğimize inandığım bir maç olacak. E, umarım e, yarın e, kendi sahamızda taraftarımızın desteğiyle farklı bir galibiyet e, buluruz. E, takımımıza güveniyoruz bu konuda. Her ne kadar karşımızda Belçika Ligi'nin geçen seneki şampiyonu ve o son üç senede iki kere şampiyon olmuş ve bir kere ikinci olmuş e, güçlü takımlarından biri olsa bile biz Fenerbahçe'mizin onlardan çok daha güçlü olduğunu biliyoruz ve bizi e, Avrupa Ligi'ne güzel bir galibiyetle başlangıç e, yapacağımıza inancımız tam. E, maçtan sonra maçı değerlendirmek için ayrıca bir yayınımız olacak. Ben sadece temel e, kısa bilgiler verip çok uzatmadan da canınızı sıkmadan e, bilgilendirmek istedim. Şimdilik bu kadar. Fenerle kimse başa çıkamaz diyoruz. Maç sonrası yayınıyla tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.